Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü örgü çalışmamızda çok kolay ve çok da güzel örgü modeli paylaşacağım. Modelim için şöyle orta kalınlıkta bir bebe yünü kullanacağım ve ipime uygun da 3 numarada şiş kullanacağım. Videoma geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Yanındaki zili açtığınız takdirde bundan sonraki paylaştığım her yeni videodan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, ben şöyle yeteri miktarda ilmeklerimi çıkarttım. Modelimizin ilmek sayısı 4 ve 4'ün katları artı 2 kenar ilmeğinden oluşmaktadır. Sizler ne yapacaksanız onun boyutunda ilmeklerinizi çıkartabilir ve alt kısmına istediğiniz lastik modelini de uygulayabilirsiniz. Şimdi ben modelimin ilk sırasıyla başlıyorum. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim arkada. 2 ilmeğimi soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Sonraki ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp kesiyorum. 2 ilmeği soldan sağa doğru düz örerek kestim. Bir ilmek örmeden aldım. Sonraki ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp kestim. 2 ilmeği soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp kestim. Kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün arka tarafına modelimin ikinci sırasına geçtim. Şöyle kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir ilmek düz ördüm. Şişime iki defa doladım. 2 ilmek düz örüyorum. Şişime iki defa doluyorum. 2 ilmek düz ördüm. Tekrar şişime iki defa doladım. Bir ilmek düz ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzüne modelimin 3. sırasına geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Şimdi iki ilmeğimi şöyle soldan sağa doğru biraz gevşeltiyorum. Soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Sonraki ilmeğimi düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. Bu şekilde. 2 ilmeği soldan sağa doğru düz örerek kestim. Bir ilmek örmeden aldım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım.
2 ilmeği soldan sağa doğru düz örerek kestim. Bir ilmek örmeden aldım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp kestim. Şu kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafına modelimin 4. sırası ve son sıradayım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Şimdi şu ajurumuz şuralara denk gelecek artık. Kaydırma yapıyoruz. 2 ilmeği düz ördüm. Şişime 2 artırma yaptım. Tekrar 2 ilmek düz örüyorum. Şişime 2 artırma yapıyorum. 2 ilmek düz ördüm. Ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Sizlerle beraber bir model yaptık. Şimdi ikinci modelimizi yapacağız arkadaşlar. Evet, kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. Bir ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. Bir ilmek örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp kestim bakın. Yine iki ilmeği soldan sağa doğru düz örerek kestim. Bir ilmek örmeden aldım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp kesiyorum. Bir ilmek düz ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. İkinci modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz ördüm. Şimdi şişime 1 2 artırma yapıyorum. Bu sefer de bak ajurumuz buraya denk geliyor gördüğünüz gibi. 2 artırma yaptım. 2 ilmek düz ördüm. Tekrar 2 artırma yapıyorum. 2 ilmek düz örüyorum. 2 artırma yapıp 2 ilmek düz ördüm. Geçiyorum örgümün ön yüzüne. Modelimin 3. sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım bakın. 2 ilmeği şöyle gevşeltelim. Soldan sağa doğru düz örerek kesiyorum. İki defa dolamış olduğum ilmeklerim var ya, bir tanesini yine örmeden aldım. Sonrakini düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlattım. 2 ilmeği soldan sağa doğru düz örerek kestim. Bir ilmek örmeden aldım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp kesiyorum. 2 ilmeği soldan sağa doğru düz örerek kestim. Bir ilmek örmeden aldım. Sonraki ilmeği düz ördüm. Örmeden aldığım ilmeği ördüğüm ilmeğin üzerinden atlatıp kestim. Kenar ilmeği düz ördüm. Sıramı tamamladım. İkinci modelimin dördüncü sırası ve son sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım.
2 ilmek düz örüyorum. Şişime 2 artırma yapıyorum ve 2 ilmek daha düz örüyorum. Şişime 2 artırma yaptım. 2 ilmek düz ördüm ve kenar ilmeğimi de düz ördüm. Sıramı tamamladım. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber iki tane modelimizi yaptık. Bakın şöyle güzel ajurlu bir model oluyor arkadaşlar. Evet, takıldığınız yer olursa videoyu tekrar tekrar başa alarak yapabilirsiniz. Yahut da yorumlar kısmından bana sorularınızı sorabilirsiniz. Ben kamera arkasında şöyle büyük bir parçada farklı rengimle de modeli çalıştım. Harika oldu bakın. Arka yüzde bu şekilde. Şimdi bu modelden neler yapabiliriz? Hemen kısaca sizlere onlardan bahsetmek istiyorum. Büyük hırkalarda, yeleklerde, süveter yapımında, bluzlarınızda, istediğiniz her alanda kullanabileceğiniz kolay ve de güzel bir model. Umarım faydalı bir video olmuştur. Beni dinleyip izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Videolarımı beğenip yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.